Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Lokantalarda çok beğenerek yediğimiz ayrıca bu bir kebapçı mezesidir. Acılı ezme tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Tarifime başlamadan önce kısaca malzemelerimizi tanıyalım. 2 tane kırmızı kapya biberim var. 2 tane çarliston biberimiz, bir tane eğer büyük ise bir tane salatalık yeterli olacaktır. Benim salatalıklarım küçük olduğundan dolayı 2 tane kullanacağım. 3 tane orta boyda domatesim var. Sert olanlarından seçtim. 3 tane de orta boy kuru soğan kullanacağız. Yarım demet de maydanozumuz var. Salçalarımız 2 çorba kaşığı biber salçası, 2 çorba kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kuru nanemiz, 1 tatlı kaşığı bildiğimiz kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı sumağımız var, 1 tatlı kaşığı pul biber, acılı da veya tatlı da kullanabilirsiniz pul biberinizi. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Ben tuzu tam doldurmadım tatlı kaşığını, yarım yaptım. Yani yarım tatlı kaşığını tercih ettim ki tuz oranı damak tadına göre daha iyi olacak. 1 tatlı kaşığı da karabiber kullanacağız. 4 tane de iri diş sarımsak kullanacağım. Yarım limonumuzun suyu var. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımız, yarım çay bardağı kadar da nar ekşimiz var. Şimdi tarifimizi yapmaya geçelim. Biberlerimizin tohumlarını aldık. Şöyle uzunlamasına kestim ve mümkün olduğu kadar biberlerimizi küçük küçük doğrayacağız. Sadece nasıl küçüklükte olduğunu göstermek amaçlı yapacağım. Ve bütün malzemelerimizi bu şekilde küçük olarak, en küçük olarak doğrayacağım. Yeşillerimizi de hemen göstereyim. Bu şekilde küçük küçük onları doğrayacağım. Daha sonra bütün sebzelerimizi tekrar, eğer elinizde ve evinizde satırınız varsa tekrar satırla yapacağız. Onları daha da küçük küçük kıydıracağız. Eğer ki satırınız yoksa büyük bir bıçakla üzerlerinden tekrar geçeceğiz. Soğanlarımızı da bildiğimiz gibi yemeklik soğan olarak doğrayacağım. Sarımsaklarımızı da şöyle küçük küçük doğrayacağız. Hepsi zaten onların tekrar kıyılmış halinde oluşacaklar. Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi en küçük şekilde kıydım. Maydanozlarımızı, sarımsaklarımızı ve salatalığımızı, soğanlarımı da bildiğimiz gibi yemeklik olarak doğradım. Domateslerimi ayrı bir tabağa aldım. Kabuklarını soydum ve şu an tabakta onu kenarda bekleteceğim. Şimdi bütün sebzelerimizi az önce de söylemiştim. Küçük küçük doğradıktan sonra bu şekilde biraz harmanlayacağız. Eğer ki satırınız varsa evde çok güzel bir şekilde, şu an tahtam küçük geldi. Yavaş yavaş yapacağız. Bu şekilde kıyma iş kıyarak, yani böyle de yapabiliriz ya da şöyle bastıralım biraz. Yavaş yavaş bastırarak, daha büyük tahtanız varsa tabii daha rahat olacaktır. Ben şimdi videomu kapattık, yani ekranı kapattıktan sonra ikiye böleceğim ve daha rahat bir şekilde çalışabilmem için bu şekilde bütün sebzelerimi İncecik, daha da incelterek kıyma işlemini devam edeceğim. Daha sonra diğer malzemelerimizi ilave etmeye başlayacağız. Hatta şöyle şöyle vurabilmeniz daha rahat olacak ama ben şu anda onu yapamadığım için şöyle yavaş yavaş kıymaya çalışacağım. Evet, kolay bir çözüm buldum. Şöyle elimde bir tepsim var. Bütün malzememi aynı görmüş olduğunuz gibi tepsime aktardım. Ve şimdi burada daha rahat bir şekilde çalışabileceğim. Bu şekilde sizlerle kolay ve alternatif bir çözüm bulduğumu göstermek istedim. Sizlerde de evinizde böyle bir tepsiniz varsa daha rahat çalışabilmeniz için, eğer büyük bir tahtanız yoksa bu şekilde benim gibi yapabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi büyük bıçakla kıydım. Satırınız varsa satırla kıyabilirsiniz. Benim satırımda bir sıkıntı olduğu için kullanamadım. Büyük bıçakla yaptım. Şöyle yakından sizlere göstermek isterim. Bu kadar incelikte, yani kıyabildiğimiz kadar malzemelerimizi ince ve küçük kıymaya özen gösterirsek daha güzel olacak. Şimdi domateslerimizi ayrı bir tabakta beklettiğimi söylemiştim. Kabuklarını soydum ve mümkün olduğu kadar da çok küçük bir halde doğradım. Ve şimdi domateslerimizi içine ilave ettik ve sırasıyla bütün malzemelerimizi içine ilave etmeye başlıyoruz. Şimdi hemen 2 çorba kaşığı biber salçamı ilave ettim. Domates salçamızı da ilave ettik. Şöyle kenara alalım. Baharatlarımızı, hepsini, bütün malzemelerimizi sırayla içine birleştirmeye başladık. Kuru nanem bir tatlı kaşığı demiştik. Bütün malzemelerimiz, baharatlarımız birer tatlı kaşığı. Kırmızı toz biberimi de ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da karabiberimi ilave ettim. Sumağımızı da ilave ettik. Bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tabii tuz önemlidir. Herkes kendi damak tadına göre ve zevkine göre olursa daha iyi olur tuz oranı. Evet, zeytinyağımızı ilave ettim. Yarım çay bardağı. Yarım limonumuzun da suyunu şöyle ilave ettim. Yarım çay bardağı da nar ekşimiz vardı. Onu da ilave ettik. Ve bütün malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz. Eğer daha kolay karıştırmak isterseniz elinize bir eldiven giyip elinizle tamamen salçamızı özleşene kadar karıştırabilirsiniz. Ben kepçe yardımıyla yapacağım şimdilik.
Karıştıralım tamamen. Ezmemizi tamamen harmanladıktan sonra salçanı ve baharatlarıyla beraber güzelce özleştirdikten sonra servis tabağımıza aldık. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz tamamen birbirine karıştılar. Eğer ki biraz daha zeytinyağını isterseniz şöyle çok az üzerine gezdirebilirsiniz. Ben mümkün olduğu kadar az gezdirdim çünkü içine koymuş olduğum yağ yeterli geldi. Eğer malzemelerinizi biraz daha fazla üretebilirsiniz. Kalabalık bir ikramlık için yapacaksanız malzemelerinizi biraz daha fazla kullanarak üretebilirsiniz. Acı sevenler biraz daha acısını ve baharatlarını arttırabilirler. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi ve zili açmanızı, önceden bildirimlerden haberdar olmanız için zilin üzerine dokunmanız yeterli olacaktır. Küçük bir dokunuşunuz benim için çok değerlidir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.